Dördüncü sınıf matematik ders kitabı cevapları. Sevgi Yayınları sayfa elli altı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü sınıf matematik ders kitabı sayfa elli altı cevapları. Sevgi Yayınları. Umut Bey'in bankada üç bin yedi yüz elli T L'si vardı. Umut Bey, çocuklarının gelecekteki eğitim masraflarını düşünerek maaşından tasarruf edip bankaya birinci ay dört yüz yirmi beş Türk Lirası, ikinci ay üç yüz seksen Türk Lirası daha yatırdı. Üçüncü ay ise birinci ayda yatırdığı paradan seksen beş Türk Lirası fazla para yatırdı. Üçüncü ayın sonunda Umut Bey'in bankadaki parası kaç Türk Lirası olmuştur? Cevap. Dördüncü sınıf Sevgi Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa elli altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.